Şükran bir dur karıcığım.
Ah, Yakup sus, Allah belanı versin.
Bela okuma. Bir dur konuşalım.
Yazıklar olsun sana Yakup. Sana iki tane gül gibi çocuk verdim. Bir gün bile başını önüne eğmedim. Ben seni yere göğe sığdıramazken sen yatağına bir kadın daha sığdırmışsın. Ben sana ne diyeyim Yakup, ben sana ne diyeyim?
Haklısın, haklısın gözümün nuru. Bir anlık gaflete düştüm. Funda'yı bir de hayatım boyunca görmeyeceğim, inan bana.
Sus Yakup. Onun adını ağzına bile alma. Yoksa giderim o kadını saçlarından sürükleyip doğruca Ziya babamın önüne atarım. Yaptıklarını da bir bir anlatırım.
Babamın gözünde iki kuruşluk değerim var. Yalvarırım onu da bitirme Şükran. Gözümün nuru, lütfen yapma bunu. Annemin, kızlarımın gözüne nasıl bakarım ben? Yemin ederim, yalvarırım kimseye bir şey söyleme. Lütfen Şükran, lütfen.
Peki benim yüzüme nasıl bakacaksın? O kadınla yatarken bir dakika bile düşündün mü Şükran'a nasıl kıyarım diye? Bir dakika bile. İçi yanar, kahrından ölür dedin mi? Demedin.
Bir dakika, yalvarırım. Gerçekten öyle hiçbir şey yok. Yemin ederim sana sadece bir yemek yiyecektik Şükran.
Hiç boşuna nefes tüketme Yakup. Elinde yüzük vardı, yüzük. Şimdi gideceğim evdekilere kırdığın cevizleri birer birer anlatacağım. Benim yüzüme nasıl bakıyorsan öyle bakarsın onların yüzüne de.
Efendim, ziyaretiniz için sağ olun. Lakin böyle nahoş haberlerle kapımıza gelecekseniz hiç zahmet etmeyin. Ve hatta hiç kapımızı çalmayın. Hadi selametle. Heh, kendileri de geldiler.
İyi insanlar lafları üzerine gelirmiş.
Gelin, gelin bakalım, konuşacaklarımız var sizinle. Gelin, gelin.
Ne oluyor Allah aşkına Ziya Bey?
Dur Kıymet Hanım, müsaade et. Olanı biteni anlatın da herkes bir rahatlasın. Yakup versin cevabını Neval Hanım'a.
Neval Hanım'a mı? Hayrola baba, ne oldu ki?
Anlatın bakalım. Sizin aranızda bir sorun, dile getiremediğiniz bir mesele var mı? He? Güzel gelinim, var mı bir mesele? Yakup seni üzüyor mu?
<laughs> İlahi Neval Hanım, bir yaşıma daha girdim. Yani bu saçmalık.
Saçmalığın daniskası.
Benim oğlumla gelinim gibisi var mı bu hayatta? Onlar çifte kumrular gibi. Allah kem gözlerden korusun.
Bence siz hiç araya girip durmayın Kıymet Hanım. İzin verin de gelininiz cevap versin babasının sorusuna.
Ne sorunumuz olabilir ki babacığım? Biz gayet mutluyuz kocamla. Bugün evlilik yıl dönümümüzdü. Ee, Yakup bana sürpriz yapmış. Yemekten geliyoruz. Değil mi Yakup?
Evet karıcığım.
Madem sorun yok, neden yüzün allak bullak? Ağlamaktan gözlerin kıpkırmızı. Niye söylemiyorsun ki Ziya Bey'e Yakup'un seni aldattığını?
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ne münasebet canım. Ee, Yakup'un gözü benden başkasını görmez ki. Ağladım. Niye ağladım? Mutluluktan ağladım. Yakup bana öyle güzel bir sürpriz yapmış ki ayaklarım yerden kesildi. Yani hiçbir kadına nasip olmaz. Bir de çok güzel bir hediye almış. Eskileri yad edip duygulandık ikimiz de.
Vallahi ben de ağladım yani. Mazi düşününce <laughs> tutamadık kendimizi.
Aa Neval Hanım, siz de gidiyordunuz galiba, ayakta kaldınız. Ee, biz de çok yorgunuz. İyi geceler.
Bize bir özür borçlusunuz Neval Hanım.
Gerçekler ortaya çıkınca kim özür dileyecek bakalım. Sakıncası yoksa kızımı bekleyeceğim.
Çok teşekkür ederim sana Şükran. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten yaptığın büyüklüktü.
Hiç boşuna nefes tüketme Yakup. Öyle bir deprem oldu ki yüreğimde. Her şey yerle bir. Ve sen yıkıntıların altında kaldın. Ve benim seni oradan çekip çıkarmaya hiç niyetim yok. Kendin çık çıkabilirsin istersen. Kolay gelsin.
Şükran. Yemin ederim asla bir daha böyle bir şey olmayacak. Şeytana uydum. Affet beni. Lütfen. Bak dersimi aldım ben.
Çık dışarı Yakup. Beni daha fazla konuşturmadan çık dışarı.